Merhaba, ben Zümra. Umarım ki iyisinizdir. Değilseniz bile umarım ki olursunuz. Bugünkü videoda sizlerle birlikte kitap kargosu açacağız. Çok heyecanlıyım. Hatta kargoyu şöyle göstereyim. Toplamda 10 kitap var ama görmüş olduğunuz üzere efendim bu açık çünkü 2 gün önce falan geldi ve ben hani video çekemedim. Bir şeyler oldu. O yüzden şu anda çekiyorum. Ve şu an bir tık garip duruyorum çünkü <laughs> bilmiyorum, şöyle bir garip durdum. Her neyse. Açık kitaplara baktım. Hatta bir tanesinin 200 sayfasını ne okudum. <laughs> Ama bunların hiçbiri olmamış gibi davranıyoruz. Her şey yolunda. Hiçbir problem yok. Ve üzerimde yine şu <laughs> göremezseniz böyle şu yelek var. Bilmiyorum ama bu yeleği çok seviyorum. Özellikle de böyle güzel bir video çekeceğim zaman kitap kargosu gibi. Bu bir hoşuma gitti. Her neyse. O halde başlıyorum hazırsanız. Şimdi, bu arada şunu söyleyeyim. Aralarında klasik var, genç kurgu var. Var. 2 tane kutulu setimiz var. Onları da açacağız. Böylece sizin aklınızda soru işaretleri varsa hepsini görmüş olacağız. Hızlıca başlıyorum çünkü şimdiden bir dakika konuşmuşum. Tamam, ilk olarak klasiklerle başlayayım. İlk kitabımız, ters tutuyorum. Jane Eyre, ben ne dedim? Jane Eyre, her neyse. Çok güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bir tık kalın ama okurum, bir problem olacağını sanmıyorum. Hani bunu okumayı çok istemiştim. Hani Pinterest'te <laughs> efendim biraz araştırma yaptım. Neden kitap bakacaksan Pinterest'te araştırıyorsun demeyin. Bu da benim bir huyum. Her neyse. O yüzden bunu da zaten okumayı istiyordum. Hani bu tarz bir klasiği. O yüzden bunu aldım. Güzel olacağını umuyorum. Şöyle göstereyim bu arada. İyice net görün. Sonrasında yine aynı yayın evinden Gurur ve Önyargı'yı aldım. Zaten filmini izlemeyi çok istediğim bir kitaptı. O yüzden hani başta kitabını okumak istedim. Ve hani bu klasiği de cidden <laughs> okumayı istedim. Zaten bunların hepsini okumayı istediğim için alıyorum. Bir türlü zaten neden alayım? Çok hızlı konuşmaya başladım. Hayır, tamam. <laughs> Sonrasında Hırçın Kız var William Shakespeare'in. Şöyle, biliyor musunuz bilmiyorum. Buraya posterini bırakırım. Senden Nefret Etmemin O Sebebi filmi. Aslında hani bu kitabın daha gençliğe uyarlanmış versiyonu tarzında bir şey. Yani oradan ilham alınmış. Zaten bir tiyatro oyunu. Bunu da okumayı istiyorum şahsen. Öyle <laughs> aldım bunu da şöyle iyice göstereyim. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Başka kaç tane klasiğimiz kaldı ben ona bakayım. 2 tane daha var. Tamam. Yeşilin Kızlarından hatta şu. Yeşilin Kızları'nın yazarı olan Lucy Maud Montgomery. Umarım bu şekilde telaffuz ediliyordur ama çok da sanmıyorum. Her neyse, Mavi Şato kitabını aldım. Çok tatlı gözüküyor kapağı. Bu da hani cidden okuma... <laughs> Çok sıcak. <laughs> Bu da cidden hani okumayı istediğim kitaptı ve bu arada hani dışarıdan ses gelir diye ben pencereyi kapatıyorum. O yüzden o kadar sıcak ki. Hava bugün 37 derece, 37. Her neyse. O yüzden bunu da şöyle göstereyim. Çok tatlı bir kitap gibi duruyor. Bunu da önümüzdeki videolarda okuduğumda hani bahsederim bundan da ileriki arada. Güzel bir kitap olduğunu umuyorum. Sonrasında yine aynı yazarın Ha bu arada kitaplar bir tık kirli geldi. Az önce Gurur ve Önyargı'da falan da belki görmüşsünüzdür. Mesela bunda da aynı şekilde. Emily Yeni Ay Çiftliği bu da. Yine dediğim gibi aynı yazarın. Bu 3 kitaplık bir seri, ilk kitabını aldım henüz. Eğer ki bunu beğenirsem ki %99 beğeneceğim. Diğerlerini de okumayı istiyorum. Bu da çok tatlı duruyor. Öyle. <laughs> Tamam. Şimdi artık ben niye böyle yaptım? Her neyse. Daha genç kurgu tarzı kitaplarımıza gelebiliriz. İlk olarak şunu göstereyim. Ayça Kavraz'ın 29 ve Diğer Lanetler kitabı. Bunu ben kuzenime aldım ama zaten ben de okumayı istiyorum. O yüzden yakın zamanda kendime bunun cildisini sipariş edeceğim. Çünkü Ayça Kavraz'ın bendeki diğer kitapları hani cildi. <laughs> O yüzden bunu da cildisi sipariş etmek istiyorum. Bu da bayağı tatlı duruyor ve zaten buradaki ana karakterimiz şu Bir Kabusa Dalmak ve Bir Kabusa Uyanmak serisindeki Devrim'in ablası. <laughs> O yüzden beğeneceğimi düşünüyorum. Sonrasında Gökçen'le devam edeyim. Doğru, bir dakika. Gökçen 4. Şu kutuyu ben bir indireyim ya. Sizi görmüyorsunuz şu an ama ben bunu aldım böyle. Allah. Bacağıma koydum. O yüzden <laughs> yoruldum. Her neyse. Şimdi kutumuz şu şekilde. Ha bu arada Gökçen şurada görüyorsunuzdur belki ikinci ve üçüncü... Hayır şöyle. Aynen. Şurada üçüncü kitabı. Bende 2 ve 3 var çünkü birincisini arkadaşımdan okumuştum. Birincisini arkadaşımdan okumuştum. Ve hani sonra dedim ki ben bunu sonra alırım. İşte kitaplığımda dursun falan diye. Ama sürekli bambaşka kitaplar aldım. Yine aynısı oldu. Bir gün alacağım. Gökçen 1'i bir gün inşallah alacağım ama inşallah. Şurada 2 ve 3 var. Ben niye gösteremiyorum ya? Her neyse. 3 ve sinekler var. <sighs> Yoruldum. Sineklerin sesleri geliyor olabilir. Bana geliyor. Umarım size gelmiyordur. Her neyse artık şu kitabı açayım. Şimdi kutusunun ön kısmı şu şekilde. Bu arada Lore Siman'ın ben sadece dediğim gibi hani Gökçen serisini okudum. Daha doğrusu final kitabını da okuyunca okumuş olacağım. Ama Bülbül Kapanı'nı da okumayı çok istiyorum bu arada. Çok tatlı bir kitaba benziyor. Her neyse öyle. <laughs> Başlayayım artık açmaya şunu. Şimdi iç kısmını bir göstereyim ama bu kutular o kadar dar ki. Ben bunu çıkarttım, geri soktum. Sonra dedim aa tekrar çıkarttım. Sonra tekrar geri soktum. Çok zor. Yeter. Artık bunları öyle yapmak zorunda kalmayacağım. Her neyse bir dakika. Tamam. İlk olarak posterle başlıyorum. <sighs> Yoruldum. Tamam. Durun. Bu içinden çıkan posterimiz çok güzel duruyor. Ben bunları asmıyorum genel olarak ama en azından bazılarını asmak istiyorum yakında. Şöyle iki tane dörtlü fotoğraflarımız var. Bunları da dondurup bakabilirsiniz. Çok tatlılar. Ha bu arada arkalarında fotoğraftaki kişilerin isimleri yazıyor. Kafanız karışmasın <laughs> falan diye. Sonra zaten Allah nerede? Ha. Bu kutulu setin en önemli parçası <laughs> Bu kutulu setin en önemli parçalarından biri olan şu künye var. Bunu da bir dakika yakından okuyabiliyor musunuz bilmiyorum ama hani okuyayım size. Ve ters tutmuş. Tamam. Babam geldi, dondurma verdi gitti. <laughs> Her neyse, dondurmayı şu an bir köşeye bırakıyorum. Şu künyemiz da bir dakika ne yazdığını söyleyecektim ben size değil mi? Evet. Murathan Karakurt, 19 Ocak 1992, ARH pozitif, Adana yazıyor. <laughs> Merak ediyorsanız. Ben bunu asmayı düşünmüyorum boynuma. Hani bu şekilde gezmeyi düşünmüyorum. Kitaplığımda süs olarak güzel duracağını düşünüyorum. Öyle. <laughs> Ha bu arada bu normal tabletimi kapatmayı unutmuşum. Her neyse. Öyle şeyler yok. Hiçbir ses. Sadece benim sesim var. Üf, kendimden sıkılmaya başladım. Her neyse konumuz bu değil. Şimdi normalde bu kısımla bu kısım ayrıydı. Ben taktım. Sonra dedim ki kutudan böyle çıktığı için ben bunu ayırayım. Hani gerçeği görsünler ama ayıramadım. <laughs> O yüzden siz kendiniz takarsanız bir tık zor, acıtıyor parmağım ama takılıyor, sıkıntı yok. Sonra şöyle tatlış bir defter. <laughs> Şöyle tatlış bir defter var. Burada hızlıca konuşmaya başlayacağım artık. Şu şekilde göstereyim. Hani tamam, öyle. Tamam, <laughs> gördünüz. Ve tabii ki kitabımız var. Şu şekilde iyice göstereyim. Aklınızda soru işaretleri varsa almayı düşünüyorsanız iyice bir görmüş olun diye. Bu iç cildi. Ve şu da yan kağıt mı deniyordu buna? Ne deniyordu? Her neyse. Do. Çok güzel duruyor. Bakın bunu okumak için sabırsızlanıyorum ama şöyle bir şey oldu. Ben niye atlayıp duruyorum size? Her neyse. Videonun başından beridir kendime sövüp duruyorum ama bitiremiyorum videoyu. Her neyse. Her neyse demeyi kesmem lazım artık. Şöyle bu kitapta da bu kitap 7 ay önce falan çıktı yanlış hatırlamıyorsam, yanlış olmasın. <laughs> Ve ben hani seriyi unuttum bir tık. Gökçen, Murathan, karakter isimleri tamam. İlk defa karakter isimlerini aklımda tutabiliyorum ama konuları ben biraz unuttum gibi bir şey oldu. Umarım hatırlayacağım. Sorun yok. Ve hızlıca devam ediyorum. Şöyle çok tatlı bir yaz kitabımız var. Bunu okumayı çok istiyorum. Çünkü yaz kitabı ve yaz mevsimindeyiz. <laughs> Her neyse. Yan baskısını şöyle göstereyim. Çok tatlı duruyor. Bunu da okumak için cidden sabırsızlanıyorum. Bu da ayrıca. Tamam, bu kadar. <laughs> Sonra bir de Soulmates var. Bu da güzel olacağını düşünüyorum. Zaten kitabın kapağında da yazdığı gibi K-drama tadında bir hikaye diyor. Ben niye kekelemeye başladım? Her neyse. Bir tatlı olacağını düşünüyorum. Uzun zamandır K-drama izlemiyordum bu arada. Geçen buraya posterini bırakırım. King the Land'i izlemeye başladım.
Gayet <laughs> eğlenceli gidiyor. O yüzden tekrar biraz daha Kore draması izlemek istiyorum. Bu da yani bilmiyorum, tatlı olduğunu düşünüyorum. Bir de hani sayfası da az, çok kalın değil. O yüzden bunu da su gibi akacağını düşünüyorum. Ve son kitabımıza hızlıca geliyorum. O da Kübra Kiraz Berk'in yeni çıkan romanı Alabora Limanları. Benim o 200 sayfasına geldiğim dediğim kitap buydu bu arada ve hani şunu söylemeliyim ki gayet <laughs> eğlenceli ilerliyor. Ben hani eğlenceli olduğunu düşünmüştüm ama çok bir umutla başlamamıştım kitaba ama cidden çok eğlenceli, hani lise kurgusu, gençlik vesaire çok güzel ilerliyor. Ki ben de bir gençlik kurgusu yazmayı planlıyorum. Dolayısıyla bu aralar böyle gençlik kurguları okumak hani o konuda beni birazcık geliştireceğine inanıyorum. O açıdan çok tatlı bir kitap. Şimdi kutusunu göstereyim. Bu arada şu şekilde açılması o kadar iyi ki. Öbür türlü olmuyor. Hani şöyle. Yan kısmı böyle, arka kısmı böyle ve şu kısımda böyle. Bir tık ezilmiş kargo esnasında, ona bir tık üzüldüm ama yapacak bir şey yok artık. <laughs> Böyle eğildiğim için siz sadece benim alnımı ve saçımı görüyorsunuz. Her neyse. Şimdi kitabımız böyle. Kitabın kapağı çok tatlı bu arada ve iki tane cildi oluyor. Kutulu setinde, diğerlerinde var mı emin değilim. Bu da ikinci cildi. Bir de şöyle <laughs> yan kağıdı ve bu da cildi. Ve ben asla kitap gösteremiyorum size. <laughs> Şu da Kiraz Kübra Berk. <laughs> Tamam. Gördünüz. Şimdi devamını hızlıca getiriyorum. Birinizin nazarı değdi çünkü az önce bütün kitaplar tok diye böyle yere indi. <sighs> Kalp krizi geçireceğim sandım her neyse. Ama kitaplarda herhangi bir sıkıntı yok, o yüzden devam ediyorum. Sonrasında içerisinde şöyle bir defter var. Rosa Koleji okul yıllığı yazıyor ve ilk sayfalarda da karakterlerimizin hani böyle tatlı tatlı görüyoruz. Okul yıllığı olarak. Ay çok tatlılar. Ve öyle burada iyice göstereyim şunu da. Tamam. Bir de posterimiz vardı. Bu poster ne olmuş ya? Bir tık buruşmuş ama yapacak bir şey yok. Her neyse. Posterimiz çok tatlı. Çok tatlı. Posteri de şöyle göstereyim. Ters olduğu için belki okuyamıyorsunuzdur. Onda da şöyle yazıyor. Nefesini tut çünkü bu gerçek bir lise hikayesi, bizim hikayemiz. Bana aşık olmuş, delirdiğini düşündüm. Sadece deliler aşık olur. Bir de limanını kaybetmiş gemileri bekleyenler demiş. Canımız Kiraz Kübra Berk'imiz. Kafi, hiç kafi. Kafiyem her neyse. Konuşmayacağım ben artık. Ve şöyle karakter kartları var. Ay, çok tatlı bir detay bence. Ama o kadar fazlalar ki hani. Mesela benim şu ana kadar favori karakterim kim biliyor musunuz? Şimdi Sadem zaten bizim ana karakter. Bu arada Sadem çok güzel. Arkasını görüyoruz sadece ama problem değil, çok güzel. Bu Sadem. Sadem Rüya Yalçın. Yalçın. <laughs> Bizim ana karakterimiz. Bir de Sadem'den bana iki tane çıkmış sanırım. Çok mutlu oldum. Artık iki tane Sadem'im var.
Bu bilgiyle ne yapıyorsanız yapın. Evet. Güzel. Hani Buğrahan, ana erkek karakterimiz. Güngör. Güngör'den nefret ediyoruz. Bir dakika, ben spoiler veriyorum. Sustum. Sustum. Hiç öyle yok, öyle bir şeyler. Tamam. Bir de son olarak şöyle inanılmaz... Tut artık şunu. İnanılmaz tatlış bir rozetimiz var. Yine ters durduğu için okuyamıyor olabilirsiniz. Sadece Deliler Aşık Olur yazıyor. Bu kadar. <laughs> Çok tatlı. Videomuz bu kadardı çok şükür. Zaten daha uzun olsaydı muhtemelen en son ben kendimi boğazlayacaktım. Güzel bir videoydu benim açımdan. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Umarım bu kitapları hani beğenmişsinizdir, almayı düşünüyorsunuzdur. Videomuz bu kadardı. Bu arada şunu da söyleyeyim. Hiç herhangi bir kitap bana PR vesaire olarak gelmedi. Çünkü 139 abonem var. Mantık. Her neyse. Hepsini kendi paramla aldım. Bütün param da bitiyor bu yüzden. Sorun değil. Başka paramı neye harcayacağım? <sighs> Çok yoruldum. Tamam. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada kitaplığım şu an bir tık darmadağın olmuş halde. Bunu bir tık düzenlemeyi düşünüyorum. O yüzden yakında bir kitaplık düzenleme videosu da gelebilir. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.